Merhaba arkadaşlar. Esila ve Melisa kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Melisa pisi pisi olduğunu doktora götüreceğiz. Gelin bakalım gösterelim arkadaşlar. Bakın işte burada Melisa pisi pisi oldu. Bunu bugün doktora götüreceğiz. Bakalım doktor ne yapacak? Hadi bakalım gidelim Melisa. Evet arkadaşlar, hadi bakalım gidiyoruz. Gel Melisa, buraya gel, buraya. Gel gel buraya gel. Şuraya yat bakayım, ben hemen doktoru çağırayım. Sen buraya yat Melisa. Gel sen buraya yat. Hadi bakalım. Bu bebek pis pis oldu. Ne yapacağız bakalım. Doktor gelsin de bakalım. Evet. Tuk tuk tuk. Merhaba, ben doktorum. Bakalım Melisa'ya ne olmuş? Melisa, ne oldu sana? Pisi pisi mi oldun yoksa?
Evet.
Pisi pisi oldun demek ya. Miyavla da görelim bakalım.
Evet.
Miyavla.
Ne?
Miyav miyav yap.
Miyav.
Aa, çok güzel miyavlıyorsun. Ağzını aç bakalım. Tamam. Hemen seni iyileştiriyoruz. 1, 2, 3. Olsun sihir yeniden. Evet arkadaşlar, Melisa insana geri döndü. Hoşçakalın arkadaşlar.